Sevgili Sivasspor taraftarları, e, kulübümüzün iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu kamp çalışmaları tekrar hayırlı uğurlu olsun. Bu sene kampımız Sivas'ta gerçekleşecek. Zaman zaman hazırlık maçlarımız için şehir dışlarımız olacak. Yeni teknik direktörümüz ve ekibine de tekrardan hoş geldiniz diyorum. Osman Zeki Korkmaz hocama ve yıllardır kaptanımız, bu takıma vefasını gösteren Uğur Çiftçi'ye de tekrar huzurlarınızda da kendisine teşekkür ediyorum. Birkaç haftadır kendisiyle ilgili çok ciddi teklifler olmasına rağmen bu sene elli sekizinci yıl deyip, vefa sezonu deyip bu teklifleri elinin tersiyle iten kaptanımıza da buradan çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki sene hep beraber ait olduğumuz yere, evimiz olan lige tekrar çıkacağımıza canı gönülden teknik heyetimiz, yönetimimiz, taraftarımız, camiamız, şehrimiz ve bütün Sivaslılar olarak inanıyoruz. Bu sene buraya yıllarca emek vermiş, bu memleketin evladı olan Uğur Çiftçi kardeşimiz de bu sene elli sekiz numaralı formayı giyecek. Ona da ve bütün diğer futbolcularımıza da hayırlı sezonlar, güzel sezonlar, başarılı, sonu da mutlu olan bir sezon diliyorum.
Öncelikle biraz geçmiş sezonla ilgili konuşmak istiyorum. Çok kötü bir sezon geçirdik. Bildiğiniz üzere futbol bir takım oyunu. Bireysel hiçbir başarıya ulaşamayız. Demek ki biz bir biraz takım olamadık. Bu da sonuca yansıdı. Çok üzgünüz. Bu durum bizi hiç mutlu etmedi. Neredeyse yediğimiz içtiğimiz hiçbir şeyden keyif almıyoruz. Bu olaydan ötürü Sivasspor halkından, camiamızdan, dünyadaki bütün Sivaslılardan takım kaptanı olarak ben ve takım arkadaşlarım özür diliyoruz sizden. Kendi adıma konuşmam gerekirse evet, sezon iyi geçmemiş olabilir. Yaşanmaması gereken bazı olaylar yaşandı. Bir aileyiz. Her ailenin içinde böyle şeyler olabilir. Eğer benim de bir hatam, kusurum varsa affola. Çünkü Sivaslıyım. Kendi memleketimde futbol oynuyorum ve bundan gurur duyuyorum. İnşallah bu sezon elli sekizinci yılımızda taraftarımızla birlikte, hocamızla birlikte, başkanımızla birlikte elli sekizinci yılımızda tekrar söylüyorum bunun üstüne basa basa kupayı hep beraber sezon sonu kaldıracağımıza inanıyorum. Bunun için siz taraftarlarımızdan yaz demeden, kış demeden geliyorsunuz, bilet alıyorsunuz, destek veriyorsunuz. Biraz daha çok desteğinizi ve arkamızda itici güç olmanızı istiyorum sizden. Dediğim gibi Her şey Sivasspor için, Sivasspor'un faydası için hepimizin amacı bir Sivasspor. İnşallah da bu sene takım olarak hedeflerimize ulaşan ve benim adıma da elli sekizinci yılda şampiyon olma şerefi inşallah olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, sevgili Sivaslılar ve Sivassporlar, hepinize merhaba diyorum tesislerimizden. Ee, geçtiğimiz yılki sıkıntılı sürecin sonunda e, bu sene tekrar küllerinden doğmak için bir mücadelenin içindeyiz. Bu mücadele çok kolay olmayacak. Zorlu bir yol bizi bekliyor. Bu zorlu yolu nasıl yürüyeceğiz? Ee, başkanımızla ilk görüştüğümüz günde birkaç husus üzerinde, temel prensipler üzerinde konuşmuştuk. Ve takım yapılanmasında da başrollerden bir tanesinde Uğur Çiftçi'ye, kaptanımız Uğur Çiftçi'ye biçmiştik kendi aramızda. O da sağ olsun bizim ona biçtiğimiz bu role takımın başında kalarak, yani bu sıkıntılı süreçte aslında sorumluluğu omuzlayarak cevap verdi. Ee, yoksa ülke genelinde futbol piyasasında değerli bir yeri olan oyuncu. Futbol sahalarında bizler profesyoneller olmamıza rağmen zaman zaman sıkıntılı durumlar yaşayabiliyoruz. Bu hepimiz için geçerli. Fakat bu e, durumları olayın son noktasını değerlendirerek ele alırsak bu hepimize yara verir. Süreci biraz daha insanları bu noktaya getiren süreci ya da grupları bu noktaya getiren süreci, camiaları bu noktaya getiren süreci irdelemek lazım. Zaten kaptanımız ve pek çok takım arkadaşı bu noktadaki sorumluluklarının da bilincinde olarak tekrar takımı layık olduğu yere döndürmek için sorumluluk altına girmiş durumdalar. Ee, yaşanan tatsız hadiseleri bir kenarda bırakmamız gerekiyor. Sivas çok büyük bir şehir. Sınırları, bu coğrafi sınırlarını çoktan aşmış, uluslararası niteliğe ulaşmış bir şehir. O zaman da bizler e, bu camianın fertleri olarak bunun hakkını vermemiz gerekiyor. Biz büyük bir aileyiz. Bir aile nedir? Bazen çocuklar kendi arasında, bazen eşler kendi arasında, bazen çocuklar anne babayla kavga eder ama aile içinde yaşanan işler aile içinde kalır ve o gerçek aile yine dışarı karşı kuvvetli gerçek bir ailedir. Biz de öyle yapacağız. Yaşanan tatsızlıkları e, karşılıklı el sıkışarak tatlıya bağlayacağız ve bu zorlu yolda hep beraber omuz omuza yürüyeceğiz. Kaptanımız da burada sahadaki liderimiz olacak. Teşekkür ediyorum.